Şimdi arkadaşlar burada bizim çocukluk arkadaşlarımızdan bir kardeşimiz var, Erdal. Bunu Kuşçu Erdal da diyebilirler. Herkes bilir yani. Şimdi bunlar karı koca bunlar bir zaman birleştiler. Böyle evlendiler. Çocukları oldu. Biz de çok sevindik zaten zamanından belli. İyi kötü kendi yağlarında kavruldular. Çalıştılar, çabaladılar ama bir türlü bu malulen emekli olayını olmamış. Bu raporlar tutmamış falan. Şimdi emeklisine de ne kadar var Erdal dedin?
1200 günümüz eksik.
1200 günümüz eksik.
1200 gün.
Toplam 3 sene işte.
Yani belediyede çalıştın.
Evet.
Belediyede ağaç işlerinde bile mesela bunun elinden gelir.
Belediye çalıştı. Park bahçede. He.
Park bahçede bu her işi yapar yani. Bu engelli olması bir şeyi değiştirmiyor. Bu engel tanımaz bu çocuk. Şimdi bu kardeşimize bir iş lazım. Bu kardeşimiz bir şey istemiyor. Ben yani maddiyat, para, yardım falan diye bir şey istemiyorum diyor.
Yok. Aynen.
Zaten istemedi de hiçbir zaman. Benim diyor sadece günümü tamamlamak için bir yerlerde çalışmam gerekiyor diyor. Daha önceden de işte belediyede çok çalıştı. O geldi, öbürü gitti, onu çıkarttılar. Öbürü kazandığında bunu çıkarttılar falan. Bu da onlardan biri.
O yüzden alamadı.
Bu da onlardan biri oldu. Yani bizim bu çevremizde hani fabrikada bekçi olabilir, kenarda bekçi olabilir. Yani herhangi bir yerde bir şey verilebilir. El ayağı böyle engelli gibi durduğuna bakmayın. Sağlam tutuyor yani. Böyle istediği gibi istediği yere istediği şekilde gidip gelebiliyor. Yani becerikli de bir arkadaş. Bizim istediğimiz
Bir iş imkanı.
sigortasını yatırsın. Yani sigortası yatsın. Zaten yani 1200 gün kaç ay yapar ki mesela? Kaç yıl yapar?
Yani hemen hemen
3, 6, 9,
12, 4 sene yakın ediyor yani.
3-4 yıllık bir şey gibi bir şey değil mi?
Aynen. Hemen hemen o kadar.
Yani öyle. Yani şimdi kendi işine yarayan belki olur. Hani gelsin çalışsın der.
İnşallah engelli kadrosunda da engelli alımı olarak da alabilirler. İşveren kişiler engellileri de alıyorlar iş yerlerine.
Öyle mi?
O şekilde de alım yapabilirler.
Öyle de olabilir.
Aynen. Çünkü her kişi engelli çalıştırmak zorunda yani iş yerlerinde.
Direkt yani işte varsa öyle bir kadro açık şeyleri oradan da alabilirler.
He. Aynen. Öyle de yardımcı olursalar olur.
Veya direkt böyle privat da olabilir. Gel diyen de olabilir.
İnşallah.
Böyle bir şey var arkadaşlar. Yani işe ihtiyacı var. Varsa öyle çalıştırmak isteyen bizimle iletişime geçsin.
Amin.
Yani bunlar karı koca böyle birbirine tutunmuş yaşıyorlar arkadaşlar.